Hizmet Merkez Müdürü. Hoş bulduk. Selamünaleyküm. Diyorum. Sosyal Hizmet Merkez Müdürü'nün bizim amcamızın yaşı da yüzün üzerinde artık. Dedik hem Cumhuriyetimizin yüzüncü yüz birinci yıl dönümü sebebiyle ilçemizin çınarlarından biri.
بس ها بس براو ها.
Sayın Valimizin selamları var. İl Müdürlüğümüzün selamlarını getirdik.
Allah razı olsun.
Herhangi bir şu anda rahatsızlığın, ihtiyaç duyduğun bir şey var mı?
Dibi çavê me.
Göz gözleri razı olsun.
Evet, Allah şifa versin inşallah. Biz devlet olarak her zaman sizin yanınızdayız.
Allah razı olsun. Allah devletimize
Bizim bütün geçmişteki kültürel kodlarımızı, tarihsel kodlarımızı getiren onlardır.
Tabii doğrudur.
Bize aktaran onlardır. Hizmet modelidir. Ben bunu gerçekten bunu çok önemsiyoruz.
Çok takdir ediyoruz.
Çünkü hani e, dediğimiz zamanlar olabilir, sağlık, sıhhat, özellikle yaş ilerlemesi vesaire. Bakanlığımız bu hizmet modeliyle hem ailemize güçlü bir destek veriyor, hem bizim yaşlımızı, engellimizin devlet artık Bakan Hanımımızın bir açıklaması oldu. Artık her aileye bir aile danışmanı. Merhabalar, hayırlı günler.
Merhaba, müsait misiniz?
Müsaitseniz Siverek Sosyal Hizmet Merkez Müdürü bizim arkadaşlarla bir teyzeyi ziyaret edelim dedik. Evet, teyze. Teyze uyuyor herhalde.
Evet, İlgileniyorsunuz, bakıcısısınız.
Aha. Hem geliniyim zaten.
Evet.
Ben bakıyorum.
Allah sıhhat versin. Ben Siverek Sosyal Hizmet Merkezi Müdürü Sosyolog Abdülkadir Eneş. İlçemizde hizmet sunduğumuz en yaşlı engelimiz, yaşlımızı e, ziyaret etmeyi planladık arkadaşlarla. E, tabii biz bu ziyaretleri her sene yıl içerisinde altı ayda bir, üç ayda bir gerek gördüğümüzde e, ihtiyaç duyulan her günde ziyaretlerimizi e, yapıyoruz. Burada amacımız e, bizim hizmet modeli sunduğumuz yaşlılarımız, engellerimizin yalnız olmadığını, devletin yanlarında olduğunu hissettirmek, onların bakımlarını üstlenen e, yakınların da bu bakımı e, ne derecede yerine getirdiğini denetlemek amacıyla hem de hal hatır ihtiyaç ve taleplerini dinlemek maksadıyla ziyaret etmekteyiz. E, yaklaşık ilçemizde e, iki bin civarında evde bakım sunduğumuz ailelerimiz vardır. E, hem e, özel durumu olan engelli vatandaşlarımız hem de yaşlılarımız.
Burada devletin politikasında amaç e, onların aileyle bağını koparmadan, yani huzur evine veya rehabilitasyon merkezine yerleştirmeden bir ekonomik destekle, evde bakım destek, desteğiyle ailelerimizin yanında kalmalarını, dolayısıyla hem duygusal hem de sosyal anlamda bunun daha faydalı, verimli olduğunu e, uygulamalarda da görüyoruz. E, Siverek ilçemizde de e, biz vatandaşın devlet kurumuna değil, biz kurum olarak vatandaşlarımızın ayaklarına gidiyoruz. Yerinde hizmet modeli dediğimiz bir model sistemidir ve gittikçe de bunu diğer alanlarda da e, hızla gerçekleştiriyor. Sosyal ekonomik destek anlamında da bu böyle. Diğer hizmet modellerimizde de bu böyle. Bire bire sosyal hizmet uzmanlarımız ev ev, kapı kapı, sokak sokak gezerek e, ihtiyaç e, duyulan hizmet modelimizi sunmaktayız vatandaşlarımıza.
Hasta sosyal vakıf tarafından e, sürekli yarın kontrole geliyorlar. Hasta olunca evde bakıma arıyoruz, gelip tedavi ediyorlar. Bez parası olsun, maması olsun, maaş olsun devletimiz karşılıyor. Allah devletimizden razı olsun. Allah, onlar yapmasaydı bakacaktık ama e, verince daha güzel oluyor. <laughs> Allah'a şükür benim dört tane çocuğum var, öğrencidir. Devlet onu verince de e, tabii ki çocuklara da kullanıyorum. Allah devletimizden razı olsun.
Kayınvalideniz kaç yaşında?
Kaynanam dört, e, yüz dört yaşında. Allah sizden razı olsun.
Var mı bir ihtiyacınız?
Yok, çok sağ olun. Allah razı olsun.
Sağ olun.
Yapıyorsunuz gereken.
Evet, hayırlı günler.
Hayrınızı kabul etsin.
Sağ olun.
Hayırlı günler.